Ben da şu an gördüğünüz gibi limon cezalı Clash of Clans oynuyoruz. Ben aşağıya çok küçük. Tüm tamam, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, en son bildiğiniz gibi belediye binası beşe basmıştık. Şu an duvarlar çok kötü. Bir tanesini basalım. Cansın, adamsın. İki savaş yapabilirim arkadaşlar. Ben on saniye on dakikaya kurdum bunu. Şimdi Cansın. Videomuzu basalım. Şimdi hazineden alalım bunu. Arkadaşlar, elimi görüyorsunuz. Cansın. Video. Belki de oradadır. Ya görmüyorum. O burada mı? Evet. Lütfen ya Cansın. Çok gerek gerçekten. Ben atarım yoksa. Mantıklı değil mi? Kendimi atarım dışarıya. Arkadaşlar, sizden on kişi bekliyorum. Ada Sağım Çağı. Ona gireceksiniz. Ve sonra maçlarımızı yapacağız. Yaparız. Klan benim klanımda olun, en istediğim şeydir bu. Arkadaşlar, şimdi köy düzenlere gönderecektiniz. Gönderen ama öyle değil, fotoğrafla göndereceksiniz arkadaşlar bana.
Hmm. Oo, üçüncü level. Adamsın cansın. Şimdi ben üç yapacağım. Ama daha var işim.
Tuğçe yazılısı
Anne dur.
çalışacağım.
Video. Arkadaşlar ben topla şu an
Arkadaşlar merhaba, ben Adanın annesiyim.
arkadaşlar benim annem o. Arkadaşlar bir, bölüm, bir önceki bölümde bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi Clash Royale'de çok kötü şey e, bir şeyler olmuştu ya, ben limon yemiştim. Gerçekten bayağı kötüydü bana göre arkadaşlar. Ben o zaman ben arkadaşlar videodan sonra su da içmedim. Çok şu an biraz geldi çünkü e, şimdi başlayalım. Şuna bakalım. Bunu şunu saldıralım ya. Ben çok salmayacağım. Bir, bir sayı olsun. Hayır, buraya aldık arkadaşlar. Ama sonraki bölümler çok zor bölümler. Ama bunu, burayı da almayabiliriz belki. Sonraki direkt geçebiliriz. Arkadaşlar geldim. Şimdi
Ben de geldim.
anne sana demiyorum. Anne.
Efendim.
Yola saldır. Ya anne. Video çekiyorum ben. Arkadaşlar annemin sesi oradan geliyor değil mi? Anne video çekiyorum dedim.
Tamam.
Ya gıcık oldum anneme. Anne. Bu videonun sonrası da var biliyorsun değil mi? Ah ah. Ben videonun sonunda sana bir şey diyeceğim anne. Ama çok önemli bir şey.
Var mı bak? Şu an ben buraya saldıracağım arkadaşlar. Ya ben oraya onları oraya bırakmayayım. Arkadaşlar ben savaşı bitireceğim. Ye- Tabii ki bu sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi tamam, biraz da balona da bastık mı? Basalım tabii ki. Şu an arkadaşlar ben bu sekiz dakika sonra geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım? Ne oldu? Evet, başlıyoruz. Yine evet, şimdi başlıyoruz. Niye eş eşleşiyor? Şimdi bunu şey şuradan önce onları alıyorlar. Bunları alsınlar. Tabii bomba bizim en kötü kaynaklarımızdan biri arkadaşlar. Bombaya takılmazsak olmuyor. Ee, bu bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bir şey yapmak istiyorum. Onu bu şu an durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu fit şunu bir saate aldım arkadaşlar. Şu an, an beri hiç bir şey olmuyor arkadaşlar. Gerçekten lütfen benim yerime gelirseniz çok sevinirim. Mücadele başla. İstedim ben mücadele. Johnson saldırırsa çok sevinirim. Zaten bir kere de sadece Johnson var. Arkadaşlar bu olsun, ben geliyorum. Arkadaşlar videoda değilmişim ben. Şu an bir saldırı yapacağım. Bir tane fare vadisini, bir de bir yeri daha almıştık. Buraya geçiyorum. Kolay bir buraya saldırmam. En birine saldıracağım yine. Heh, buna saldırdık.
Buradan girdik. Bir yıldızda kaybedersem yiyeceğim arkadaşlar. O yüzden kaybetmek de istemiyorum. Kazan, kazanmak istiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Şunu gitti ge- geldi gitti benim adamlara vuruyor. Ya niye vuruyorsun? Ka- kaybettik diye düşünüyorum. Na na na. Ah be. Kazandık kazandık. Hadi gönlüm açık oldu. Arkadaşlar bu bölümde hiçbir şey yemedim. İyi ki yemedim. Görüşürüz. Bye bye. Çıkıs çıkıs çıkıs. Ve bye bye.